Arda, Arif hadi oğlum okula geç kalacaksınız, gitseniz okulunuza.
Evet oğlum ya, hadi oğlum okula geç kalmayın, yürüyün oğlum.
Babacığım gidelim gidelim de bize harçlık vermedin ki, biz okulda ne harcayacağız ya, Allah Allah.
İyi de oğlum hiç param yok ki, ne vereyim size ya, fakirim ben fakir.
Oğlum bugünlük idare edin, babanızın hiç parası yokmuş.
Ya of babacığım ya, her seferinde aynı şeyi yapıyorsun ya, neyse tamam gidelim hadi Aref.
Hadi canım ailem, görüşürüz. Biz kardeşimle okula gidiyoruz. Hadi bakalım derslerinize iyi çalışın, okuyun, büyük adam olun, yürüyün.
Neyse Aref, bir çaresini bulacağız kardeşim, hadi gidelim geç kalmayalım okula. Arkadaşlar yeni motosikletim nasıl ama beğendiniz mi? Babam bana yeni aldı bunu.
Ay gerçekten bayıldım Rüzgar, harika bir motosikletin var.
Valla kardeşim yeminime Kur'an valla süper ya.
Sağ olun sağ olun, çok hızlı bir motosiklet bu, herkesle olmaz yani. <laughs> Aa şuradakiler rüzgarlar değil mi ya, neden toplanmışlar öyle? Arkadaşlar biz geldik.
Aa Arda, Arif hoş geldiniz. Baksanıza Rüzgar'ın çok güzel yeni motoru var.
Vay be, harbiden de yarış motoru gibi bu, çok güzel bir şeye benziyor Aref.
Aynen öyle, çok güzel görünüyor.
Aynen öyle, doya doya bakın oğlum, hayatınızda bir daha göremezsiniz böyle motora. <laughs> Pis fakirler size. Bana bak Rüzgar, bize böyle söyleyemezsin tamam mı? Allah Allah, biz sana ne yaptık ya, kötü bir şey mi yaptık? Ne oldu oğlum, niye zoruna gitti, yalan mı söyledik? Fakir değil misiniz işte, fakirsiniz.
Bizimle böyle konuşamazsın, tamam mı?
Aynen öyle, bizimle böyle konuşamazsın. Benim Aref abim büyülü bir insanlar. Çok kötü yapar bak. Ya hadi be oradan, bu fakirin yaptığı büyüden ne olur ya. <laughs> Güldürmeyin beni.
Ula oğlum valla ortalık kızışıyor ha, birazdan kavga çıkacak ya.
Kavga çıksa ne olur ya, bu ezik zarganalar beni dövebilir mi hiç ha? Dövebilir mi? <laughs> Bana bak Rüzgar, haddini aşmaya başladın sen tamam mı? Benim Aref abim büyülü bir insanlar. Çok kötü yapar seni.
Aynen öyle. Hemen bizden özür dilemezsen seni bir kurbanlığa çeviririm.
Ya hadi be oradan ya, büyülüymüş arkadaşlar, inanmayın bunlara ya, büyü falan gerçek değil yani. Demek büyüler gerçek değil öyle mi? Aref abi şunu bir ineğe çevir de görsün gününü.
Ula oğlum büyü diye bir şey yok oğlum ya, kandırmayın bizi ya.
Ay evet, ben de büyüye asla inanmam. Büyü diye bir şey yoktur.
Demek öyle. O zaman seyredin şimdi. Hokus pokus.
Hani hiçbir şey olmadı bana, aynıyım hala. <laughs>
Mı. Ula oğlum Rüzgar ne oldu sana oğlum ya? Valla ineğe dönüştün sen ya. Mı. Mı.
<laughs> Şuna bakın ya, nasıl da inek oldum, möğlüyor. <laughs>
He, bu gürültüde ne bakalım? Ulan bu ineğin burada ne işi var he? Ne işi var?
Öğretmenim o inek sıradan bir inek değil, o inek rüzgar inek. <laughs>
Ne, Rüzgar mı? Rüzgar evladım, inek olduğunu bilirdim de bu kadar olduğunu bilmezdim evladım.
Mı.
Şimdi seni eski haline geri döndürelim.
Mı. Mı.
Tamam oğlum, insan haline geri döndün. Möğlemene gerek yok artık. <laughs> Öğretmenim şikayetçiyim bunlardan. Beni ineğe dönüştürdüler, şikayetçiyim.
Rüzgar evladım, sen zaten inektin evladım. Onlar seni dönüştürmemiş ki, sen zaten ineksin. <laughs>
Ya of öğretmenim ya, bari siz dalga geçmeyin ya of.
Neyse neyse, bu kadar şaklabanlık yeter. Herkes sınıfa bakalım. Ders birazdan başlayacak, yürüyün.
Göreceksiniz oğlum, siz göreceksiniz. Bunların hepsinin hesabını ödeyeceksiniz, tamam mı?
Aynen aynen. <laughs>
Neyse Aref abi, biz de çok geç olmadan sınıfa gidelim bari.
Aref artık güçlerini kötüye kullandığı için onun güçlerini elinden alıyorum. Hadi bakalım Aref, artık büyülü biri değilsin.
Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi size daha öncesinde evdeki en güzel oyuncağınızı getirmenizi söylemiştim. Getirdiniz mi bakalım?
Evet öğretmenim, getirdik hepimiz oyuncaklarımızı. Bakın ben Pikachu oyuncağı getirdim. Bu oyuncağı çok seviyorum.
Vay vay vay, aferin bakalım. Sana Pikachu getirmişsin. Sıradan devam edelim. Hepinize getirdiğiniz oyuncaklara göre puan vereceğim.
Öğretmenim bana not olarak kaç verdiniz, kaç verdiniz?
Evet evladım, sen Pikachu getirmişsin ve bir Pikachu için sana 75 puan veriyorum.
Yaşasın be yaşasın. Sağ olun öğretmenim, sağ olun.
Hemen şöyle sıradan devam edelim. Evet fakir zombi, sen ne getirdin evladım?
Öğretmenim benim oyuncağım yavru bir kıyıpıy oyuncağı. Bakın yavru kıyıpıy.
Demek yavru bir creeper getirdin öyle mi? Evladım patlamasın şimdi, tüm sınıf havaya uçarız bak. <laughs>
<laughs> Öğretmenim yok ya, patlamaz bu oyuncak.
Sana bu oyuncak için tam olarak 80 puan veriyorum evladım. Notun 80. Şöyle devam edelim sıradan.
Öğretmenim benim oyuncağım bir rokettir. Ben bu rokete bineceğim, uzaya gideceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Vay vay vay, Tepegöz, demek roket oyuncağı getirdin evladım. Sana bu oyuncak için 90 puan veriyorum, aferin.
Yaşasın, ilk kez 90 puan aldım.
Evet Elif kızım, senin oyuncağın ne bakalım he?
Öğretmenim benim oyuncağım bu görmüş olduğunuz tatlı ve tatlı sevimli Maya.
Bu güzel pembe kız oyuncağı için sana 75 puan veriyorum. Şöyle sıradan gidelim. Evet Keko, sen ne getirdin evladım? He? Evladım bu ne böyle?
Valla öğretmenim ben oyuncak olarak okula keleşimi getirdim. Ben bu keleşle oynuyorum. Valla çok güzel ya.
Evladım sen kafayı mı yedin? Oyuncak getir dedik, keleş getirmişsin. Keleş oyuncak mı he? Oyuncak mı?
Valla öğretmenim korkmayın ya, bu oyuncak tabanca ya, gerçeğini getirir miyim ben ya? <laughs>
Seni hergele seni altıma yüreğime indirdim benim. Neyse sana da 85 veriyorum. Güzel şaka yaptın bana. Şimdi kim kaldı? Rüzgar kaldı.
Şimdi sıra Rüzgar'a geliyor. Ona bir büyü yapacağım ve onun oyuncağını kakaya dönüştüreceğim.
Kesin öğretmen bu araba oyuncağımı görünce bana 100 puan verecek. Öğretmenim gelin bakın oyuncağıma.
Geliyorum Rüzgar'cığım, geliyorum evladım, bekle.
Öğretmen bu arabayı görünce bana 100 puan verecek ya. En güzel oyuncağı ben getirdim.
Göreceğiz şimdi Rüzgar, hokus pokus.
100 puan aldığımda hepsini şok edeceğim. Ha, ne oluyor ya, benim oyuncağıma ne oldu? Benim oyuncağım bu değildi ki.
Al sana oyuncak. <laughs>
He, Rüzgar evladım bu ne böyle he? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dalga mı? Bu ne böyle?
Öğretmenim benim oyuncağım bu değildi. Yemin ederim bir şeyler oldu yani, oyuncağım değişti.
Seni hergele seni, demek okula kaka getirirsin öyle mi? Cezalısın ve sana 0 puan veriyorum.
Ama öğretmenim olamaz, ben okula araba getirmiştim. Bu nereden çıktı ya, ben bu kakayı getirmedim. Öf, çok kötü kokuyor. Rüzgar oğlum, utanmıyor musun sıranın üzerine yapmaya ya? Çok sıkıştıysan tuvalete gitseydin. <laughs> Ya o farda ya, o farda, ben getirmedim ki bunu. Kesin sizin başınızın altından çıktı bu. Yo oğlum, biz mi yaptık sıranın üstüne ya, sen kendin yapmışsın. <laughs>
Arda evladım senin oyuncağına bakalım ne getirdin evladım he?
Öğretmenim görmüş olduğunuz gibi son model bir araba oyuncağı getirdim. Hem de uzaktan kumandalı bir araba.
Vay canına, uzaktan kumandalı arabalara bayılırım, sana 100 puan veriyorum. Ve Rüzgar sen de okula kaka getirdiğin için sana 0 puan veriyorum.
Yaşasın be yaşasın, 100 puan aldım, sağ olun öğretmenim. Hayır ya, ama bu haksızlık haksızlık. Siz bunu ödeyeceksiniz Arda, göreceksin sen. Hadi be oradan, ben mi dedim oğlum sana okula kaka getir diye. Allah Allah, güzel bir oyuncak getirseydin sen de yüksek alırdın. Ya bu oyuncağı sırama başkası koymuş diyorum, anlamıyor musunuz ya? Benim oyuncağım gitti, yerine kaka geldi yani. Ya hadi be oradan, bunlara anca çocuklar inanır. <laughs> Ha, biliyorum Aref'le senin işiniz bu. Büyü yaptığınız oyuncağıma böyle oldu işte. Bizimle uğraşırsan böyle olursun. Ulan bunun hesabını ödeyeceksiniz. Okul çıkışında hiçbir yere ayrılma. Seninle teke tek kavga edeceğiz.
Vay vay vay, çıkışta teke tek kavga edeceksiniz öyle mi? O zaman çıkışı beklemeyin evladım, sınıftaydın, gelin bakayım tahtaya.
Ne? Nasıl yani? Sınıfın ortasında kavga mı edelim? İzin mi vereceksiniz? Ne oldu? Korktun mu yoksa dayak yemekten? Ezik Arda. Ya hadi oradan, senden korkan senin gibi olsun. Gel lan tahtaya.
Evet değerli izleyenler, Arda ve Rüzgar'ın destansı boks maçına hoş geldiniz. Kimi tutuyorsunuz bakalım?
Ben Rüzgar'ı tutuyorum. Bence Rüzgar döver. Çünkü o çok yakışıklı ve çok zengin.
Valla ben de rüzgarı tutuyorum. Arda'yı tek yumrukta bayıltır ya.
Evet arkadaşlar, siz de bu boks maçında Arda'yı mı yoksa Rüzgar'ı mı tuttuğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizin yorumuna kalp bırakacağım ve boks maçını başlatıyorum. Hazır mısınız?
Ben hazırım öğretmenim. Şimdi bu salak Rüzgar'ı buraya gömeceğim yani. Hadi be oradan, asıl ben seni gömeceğim sınıfın ortasına. Başlatın öğretmenim maçı.
Şimdi Arda'yı çok kaslı yapacağım. Böylece Rüzgar'ı rahatlıkla dövecek.
Mahvedeceğim oğlum seni, mahvedeceğim. Son duanı et bakalım. İşte böyle kaslı olurum.
Olamaz anneciğim, ne oldu buna böyle, çok kaslı oldu bu.
Evet, ikiniz de hazır olduğunuza göre boks maçını başlatıyorum. 1.
Hayır öğretmenim hayır, görmüyor musunuz ya, çok kaslı, ben hazır değilim, ben çekiliyorum boks maçından, yapmayacağım.
Artık çok geç Rüzgar. 2, 3 başlayın.
Son duanı da ettiğine göre şimdi seni bir güzel dövme vakti Rüzgar. <laughs> Hayır olamaz, gelme üzerime, gelme. Hayır Arda hayır, gelme üzerime, gelme. Aa, aa.
Vay ula oğlum, Rüzgar tek yumrukta bayıldı oğlum ya.
Vay canına, gerçekten de Arda Rüzgar'ı tek yumrukta bayılttı. Bravo Arda oğlum, bravo, sana 100 puan veriyorum.
Aha öğretmenim, peki ya ben kaç puan aldım? O kadar dayak yedim, bari güzel bir puan verin.
Evet Rüzgar, sen de bu güzel dayak için 0 puan aldın. <laughs>